Yurt içi piyasalar için haftalık değerlendirmemiz. Geçen haftanın ana konusu P P K'dan gelen yedi yüz elli baz puanlık ciddi faiz artırımı oldu. Piyasalar tarafından normalleşme yönüyle olumlu değerlendirildi bu adım. Ee, bir yönüyle de fonlama maliyeti, işte tüketimi daraltıcı etkisi nedeniyle de önümüzdeki süreçte bir miktar daha hissede baskı yaratabilir diye düşünüyoruz. Esas olarak mali sektörde olumlu yansımasını beklediğimiz bu harekette e, teknik seviyelere baktığımızda geçen hafta yedi bin dört yüz desteği oldukça önemli bir şekilde, güzel bir şekilde korunmuştu. Bu haftaya yönelik olarak da işlem bandı yedi bin dört yüz yedi bin dokuz yüz aralığı olur. yedi bin dokuz yüzü aşan hareketlerde ise yeni bir ivmelenme yaratır ve sekiz bin beş yüzlere doğru, e, piyasanın hareketlenebileceğini düşünüyoruz. Önümüzdeki süreçte, e, faiz artırımlarından dolayı çok daha seçici olmamız gereken bir süreçte olduğumuzu da ifade edelim.